Bismillahirrahmanirrahim. Talebelere yokluk çekmesin diye zevcesinin bileziklerini bozdurup talebelerine veren zattır Mahmud Efendi Hazretleri. Allah şefaatine nail eylesin. İnşallahurrahman. Ebu Macib el-Bahili babasından rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nafile oruç tutmaya gücü bulunduğu hangi günleri tutmasına uygun olacağını sorduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Haram ayları oruçlu geçir. İlla öldüreceksen haseti, kibri öldür. İyilikleri yakan kin ateşini söndür. Bunu başarmak için cehaletten yüz çevir. İnsanı üstün kılan ilme yönel. İlk emir. Kolay demedik, mümkün dedik. Zenginlerin gözü toksa doysaydı fakirlerin karnı da doyardı. Kayseri'de bir sohbette ihvanlardan biri kendi kendine, Ya Rabbi bu ne güzel bir cemaat. Ben bu cemaate layık mıyım da tam takır, ham bakır bir adamım diye işlendiği bir sırada Sami Efendi Hazretleri şu treni görüyor musunuz demiş. Treni çeken